Herkese merhabalar, kanalıma ve yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün Coffee Talk'ın yepyeni bir bölümüyle karşınızdayım. En son kapattığımızda bu dayı gelmişti ve ben çok merak ediyorum. Agent, ajan, oh, oh, ayol. Federal Göçmen ve Mülteci Dairesi'nden geliyorum. Ok. Ya da kısaca FGMD. Bu arada en son bu bizim uzaylı gelmişti. Neil'dı ismi ve Frey'e yürümüştü. <laughs> En son ne olmuştu diye hatırlıyorum. Dayı, size nasıl yardımcı olabilirim? Civarda bir uzaylı görülmesiyle ilgili bazı haberler... Neil için geldi. Yasa dışı yıldız arası göçmenlik problemini ciddiye alıyoruz. Uzaylı olarak tanımlayabileceğiniz bir yaratıkla karşılaştınız mı? Hayır. Sanmıyorum. Bu uzaylı nasıl göründüğü hakkında bir fikriniz var mı? %100 emin değiliz. Ama bazı görgü tanıklarına göre astronot giysisine benzer bir şey... Neil için geldi. Hayır. Ele vermem ki Neil'ı. Bu oldukça dikkat çekici bir giysi. Bu uzaylının daha az dikkat çekmeye çalışacağını düşünmüyor musunuz? Sonuçta göze batmamalı değil mi? Ne oldu? Şok oldun değil mi? Bu çok iyi bir nokta. Ya ne sandın? Aslında şöyle bir ihtimal de var. Görgü tanığı ifadeleri gerçeği yansıtmıyor olabilir. Sonuçta bizden üstün varlıklar. Öyle mi diyorsun? Yardımlarınız için teşekkürler. Eğer şüpheli bir durumla karşılaşırsanız lütfen internet sitemizden bize ulaşın. Ulaşacağım efendim. Ayrılmadan önce bir şey içmek istemez miydiniz? Teşekkürler. Kendinize dikkat edin. Sana ben Neil'ı yedirir miyim? Onun tek derdi üremek. Gerçekten daha dikkatli olmalısın Neil. Ha? Aa, Aqua geldi. <laughs> Siz mi? Çift olarak geldiler evde. Selam tatlım. Ne haber? İyidir bro. Bir yerden mi geliyorsunuz? Burada buluşmayı planladık. Aynı anda gelmemiz tesadüf oldu. Bir şey sipariş etmek istemez misiniz? İster misiniz? Evet, sen sipariş etmek ister misin? Yok, sen söyle. Tamam. Bir bardak yeşil çay alabilir miyim? Nanesi bol olsun. Bunlar çift oldular değil mi? Ben yanlış anlamadım. Ha? Yeşil çay nanesi bol. O zaman sen nanesi bol dediysen o zaman bunu istiyorsun. Nanesi bol dediğine göre.
Al. Özel içecek hazır. Oo, bu gerçekten ferahlatıcı görünüyor. Ben buna Marrakeş diyorum. Kökeninden esinlendim. Fas'taki Marrakeş mi? Oradakilerin çayı çok sevdim. Tamam abla bir dur. Sen ben bunları şey yapınca. Aa, doğru yapmışım. İyi güzel. Tanrım, içki sıcak ama çok ferahlatıcı. Ha, bunlar içki diye içeceklere mi diyorlar? Ben direkt alkole gitti kafam. Ta o zaman önceki bölümde mi yaşamıştık öyle bir şey? Fas'ın genellikle çay ile ilişkilendirilmesine şaşmamak gerek. Sen ne istiyorsun dayı? Abla pardon. Tehtarik istiyor. Tehtarik ne bu? Hiç sevmedim mi düzgün bir şey? Tehtarik ne? Ben buna bakarım ama arkadaşlar. Kusura bakmayın. Ben buna bakarım. Buldum. Çay çay süt yazıyor. Çok enteresan bir çiçek. Al bakayım. Ha? Yanlış bir şey mi var? Hayır. Aslında düşündüğümden daha iyi. Ağzına. Kendine has bir tadı var. Tıpkı Güneydoğu Asya'da alabileceği tehtarik gibi. İltifat için teşekkürler. Bunu yapmayı nereden öğrendin? Neydi? Böyle pasta yapmayı nereden öğrendin? <laughs> Neyse. Birkaç yıl önce Güneydoğu Asya'ya seyahat ettim. Malezya'dan mı öğrendin? Yok şey ya telefon. Ve İnternetteki videolardan. Peki ofiste işler nasıl gidiyor? Her zaman gibi. Yorucu. Tehtarik mi? Şeyler olmasın yine. Açtık mı tehtarikte? Açmışız. Okey. Yorucu. Ama sen ve takımın sayesinde bir süredir takılı kaldığımız sorunla ilgili iyi bir ilerleme kaydettik. Yani git şu ağzını yıka ya. Yardımcı olabildiğime sevindim. Araştırmalarımız her zaman bu kadar doğrudan bir etki göstermiyor. En azından birkaç hafta geçmesi gerekiyor. Olay şu ki senin yardımınla bile daha fazla mesai yapmak zorunda kalıyoruz.
Oyunun çıkışını tatil sezonuna denk getirebilmemiz gerek. Oh, lütfen dinlenmeyi unutma demek istiyorum. Ama senin ve ekibin için bu kadar kolay olmayacağına eminim. Heh, sanki o yöneticiler bizi umursuyor. Fazla mesai zorunlu değildir diyecekler. Lütfen ailenize zaman ayırın, biraz dinlenin. Ama hepimiz biliyoruz ki isteğe bağlı fazla mesai pasif agresif bir hareket. Her türlü ofiste fazla mesai harcıyoruz. Çünkü eve diğerlerinden daha erken gidersek diğerleri için kendimizi kötü hissederiz. Kendini suçlu hissedersin. Bunu çok iyi anlıyorum. <laughs> Bu ses yakışmadı mı Aqua'ya? Bence tatlı oldu. Kabul etmek istemesem de evet, bu suçluluk duygusu. Yavrum sen de böyle her şeye üzülme. Keşke sana yardım edebilseydim. Ya da en azından moralini yükseltmek için bir şeyler söyleyebilseydim. Ne yazık ki yorum yapması gereken kişi ben değilim. Suçluluk duygusu da beni çok rahatsız eden bir şey. Suçlu hissetmem gerekmeyen bir şey için bile. Ve bunu daha kötü yapan şey ne biliyor musun? Endüstrinin durumunu biliyorum. Ama yine de en sevdiğim serinin böyle bir fedakarlıktan doğması beni üzüyor. Ne yaşıyor ki bu kız? Bu kadar hassas olma. Herkesin havasını bozduğum için özür dilerim. Bunu düşünme Aqua. Durumum o kadar da kötü değil. En azından şirket telafisini yapıyor. Sağlık hizmetleri, bonus ve bunun gibi. Ve bu duruma zaten alıştık. Yani benim şey endişelenmene gerek yok, tamam mı? Sağlıksız çalışma şartlarına alışmak bir norm olmamalı. Hey neşelen dostum. Dostum mu, siz çıkmıyorsunuz mu ya? Unutma. Araştırman bize çok yardımcı oldu. Senin sayende geri kalan süreç daha kolay olacak. Bu arada senin oyunun ne durumda? Aslında oyun hakkında iyi bir haberim var. Nedir? Oyun bu yıl Max West'te sergilenmek üzere onay aldı. Bu gerçekten iyi bir haber. Tebrikler. Teşekkürler. Yine ne oldu? Organizatöre katılmamı doğrulatmadım. Doğrulatmadım. Neden? Hemen onaylat. Yoksa başka bir bağımsız yapıma yer verirler. Ben bundan emin değilim. Seni ne durduruyor? Maliyet? Stand açmak bağımsız yapımlar için ücretsiz. E o zaman iyi. Zaten Seattle'da gerçekleşecek. Seyahat ve konaklama masrafları vermene gerek yok. Fırsat ayağına gelmiş. Ama ay dert şey yumağı bu kız ya.
Ben o kadar emin değilim. Niye? Seçim sürecini geçtin değil mi? Bu oyunun kalitesini doğrular nitelikte. Eğer yanılmıyorsam. Jüridekiler endüstrideki en üretken kişiler. Ayrıca kıdemli gazeteciler. Biliyorum. Ama sana oyunumdan bahsetmiştim. Bu sıradan bir oyun değil. Ve binlerce kişi Max'i ziyaret edecek. Hepsi Full Metal Conflict'i ve diğer büyük, büyük oyunları bekliyor. Her oyunun kendi pazarı var biliyorsun. Sen ise bağımsız yapım bölümünde olacaksın. Gelenler ne beklediğinin farkında. Oyuncular salak değil. Ya kinciler standı ziyaret ederse? Ay gerçekten dert yumağı bu kız. Delirteceksin beni. Ya bırak sal biraz kendini ya. Bir fırsat ayağına gelmişti işte dayı ay abla. Sal kendini. Bir keyfini çıkar ya. Oynamaya kötü şeyler söylerlerse. Ya oldu. Her şey iyi olacak. Ya da benim en kötü şeyler söylersin. Ya sen bir salsana insanları bırak. İnsana takma. Böyle bir şey olmayacak. İnsana takılı yaşarsan olmaz yani. Onu söylemek istiyorum tatlım. Bu bir fuar, internet değil. Kişiler gerçekten daha kibar oluyor. Of. Ayrıca fuar boyunca yalnız başıma olacağım. Gelsin sen de dayı. Ha, bu gerçekten de bir sorun. E gitsene kızla. Bu kadar çok kişiyle tanışmak zaten yeterince korkutucu. 4 gün boyunca bunu yapmak, bebeğimi halka açmak, dehşeti hayal edemiyorum. Gitsene. Biliyor musun? Ha, şu an için o tatil pek bir programım yok gibi gözüküyor. Eğer işler Max'e kadar böyle devam ederse fuar sana eşlik edeceğim. Ne? Hayır, bunu yapmak zorunda değilsin. Boş zamanlı olsa bile bu kadar kolay ziyan etme. Dinlen ya da başka bir şey yap. Yok, sorun değil. Zaten fuara gidecektim. Katılımcı rozetiyle geleyim en iyisi. Peki şirketin standı? Merak etme. Bizden yüzlerce var. Bu yılki stand liderliğimi başkasına devrederim. Ama ben de seninle geliyorum. Uy, kızdı. Sevsen de sevmesen de. Tamam. Aa, güzel. Ne korkutuyorsun kızı? Hayvan.
Şimdi oyununu nerede göstereceksin? Dizüstü bilgisayar ve akıllı telefon. Sergi sürümü hazır mı? Sergi sürümü. Oyunu tam sürümünü göstermeyi düşünmüyorsun değil mi? Planım buydu aslında. Ah ah yapma. Tanıtım sürümü için neler hazırlaman gerektiğine dair bir rehber verebilirim. Oyun şu an yanında mı? Telefonumda. Eğer istersen bu sürümü sana da yollayabilirim. Yolla. Tamam. Değişik bir kız ya. Tamamdır. Bir bakalım. Freya sen misin? Kurtar beni şunlardan. Aa kız sen nereden çıktın? Rachel? Merhaba. Ne oldu? Sorun ne? Geçen baban geldi. Sapıklık yaptı kızlara. Ha? Hiç. Bütün bu eğitimlerden biraz yoruldum. Yakında konser veriyor musunuz? Henüz kimseye söyleme, yarın açıklanacak. Ama önümüzdeki hafta Coachella'da sahneye çıkıyorum. Hala yeni sanatçılar mı ekliyorlar? Evet, bu kadar geç duyurulan sanatçılara. Adamım yanlış mı okudum? Yok, doğru okumuşum. Yedek diyebilirsin. Aa, ama yine de ülkenin en büyük festivali. Evet. Ve bunun için heyecanlıyım. Sanırım bunu tatlı bir özel içecekle kutlamalıyım. Ne içmek istersin? Tatlı bir sıcak çikolata. Tatlı sıcak çikolataysa bal ve tarçın koyarım. Sıcak çikolata dedi. Aa, baştan yap. Yani şimdi sıcak çikolata seçince bu zaten olacak. Bu tatlılığı arttırıyor. Bu sıcağı arttırıyor. Bu 3 arttırıyor. Gene olmuyor. Sıcak olmuyor yani. Bu da saçma olur. Ya tamam ben bildiğimi okuyayım ya. Aklıma ilk bu geldi benim. Yalan yok demle. Bebeğim sana bir kalp yapayım. Al. Sana kalp yaptım. Bakayım beğenecek mi? Nasıl? Fena değil. Pek özel olmamış. Herhalde şey mi yapmam lazımdı? Süt yerine tarçın mı koymam lazım? Neyse.
Tamam, başka bir şeyden söylemekte çekinmeyin dedi. Bu da bek. Onunla konuşsaydık. Yükleme ekranındaki yönergenin dışında ne kadar süre oynayabileceğine bir sınır getir. Ha? Bu oynayanın hevesini kursağında bırakmaz mı? Muhtemelen ama tepki iyi olursa oyunu oynamak için sıraya girecek kişiler olabilir. Onları uzun süre bekletmek istemem. Bu mantıklı. Her zaman sınırı koymak istemezsen demoyu en heyecanlı yerinde bitir. Bu milletin ilgisini çeker. Not edildi. Baba, aa, burada ne işin var? Sapık dayı geldi. Bu akşam stüdyoda yaptığın şeyden sonra seni stüdyo civarında bulamayınca endişelendim. Ben de burada olacağını düşündüm. Henry, ne yapıyorsun dayı? Rahat bırak biraz kızı ya. Bir sal, güven kızına biraz. Abi bu adam hasta ha bu. Şimdi başka bir karmaşaya yol açıyorsun. Özür dileriz. Dileriz. Ne yıl mı kaçtı içine? Ha? Sana sorun yaratmak istemiyoruz. Lan kimle istemiyorsun? Sen özür diliyorsun. Özür dilemek için bir sebebim yok. Tamam, çok gitme sen babanın üstüne, üzülüyor adam. Her neyse bir şey sipariş etsem iyi olur. Ne içersiniz? Ne önerirsin? İspanyol sahrası önerebilirim. O nedir o? Özetle sütlü zencefilli sıcak çikolata. Süt zencefil sıcak çikolata. Tamam. Ne dedi? Süt zencefil sıcak çikolata. Al. Keşke ona tarçın koysaydım o kıza. Çok kafama taktım şimdi ya. İçkiniz hazır efendim. Sanırım doğru yaptım. Şey verdiğine göre. Dur. Evet, doğru yaptım. Okey. Hüplet bakayım. Vay be. Bu harika. Beğendiğinize sevindim. Baba. Evet. Lütfen içeceğini bitirdikten sonra eve git. O hayırsız sapıkla sözleşmeni bitirene kadar olmaz. Kariyerimin büyümesinde önemli rol oynuyor. Morris'i tanıyorum. <laughs> O iyi biri değil. Sektör değişti baba. 20 yıl öncesi gibi değil.
Ayrıca sen gittiğinden beri ismini yaymaya başladı. Pek çok yıldızı şöhret yoluna o götürüyor. İsmimi dedi herhalde, ben yanlış okudum. Yo, ismini diyor. Pek çok yıldızı şöhret yoluna o götürüyor. Hala endüstride muhbirlerim var. Pek değişmişe benzemiyor. Değişse bile yönde değil. <laughs> Paranoyaklık yapıyorsun. İlk olarak hayranların bana nasıl davranacağından korkuyordun. Şimdi ise endüstriden korkmaya başladın. Sırada ne var? Soluduğum havadan korktuğun için beni eve mi kilitleyeceksin? Anlamak için çok gençsin. Eyvah, tartışma başladı. O zaman anlamamı sağla. Çünkü bu yaptığın hiç yardımcı olmuyor. Bunu yapmak için daha iyi yollar var. Annemden bir şeyler öğrenemedin mi? Neredeyse 15 yıl beraberdiniz. Yine de hiçbir şey öğrenememişsin. Kendi kızı nasıl konuşacağını bile.
Rachel, ben üzgünüm. Ama deniyorum, tamam mı?
Daha fazla dene. Çünkü şu anda kimseye yardım etmiyorsun. Ne bana, ne kendine, ne herhangi birine.
Biliyorum. Ama bana bir şans ver. Biliyorsun. Öğrenmem zaman alacak. Ama öğreniyorum. Ya da endüstriye geri dönebilirim. Menajerin olmaya çalışabilirim.
Baba, sen aklını mı kaçırdın? Uzun zamandır endüstriden uzaksın.
Sana söyledim, orada muhbirlerim var. Ne demek oluyor ki o kadar uzak değilim? Tabii ki çözmem gereken şeyler var ama biz...
İşler o şekilde yürümüyor baba. Bunu kendin de biliyorsun. Pop grubundan solo kariyere geçişim hiç kolay olmuyor. Eğer işleri ağırdan alırsam tüm ivmeyi kaybederim.
Eğer menajerin olmamı istemiyorsan en azından Morris'ten başka biriyle çalışabilir misin?
Sanmıyorum. Bay Lester şu an kariyerinin zirvesinde. Şu an sahip olduğum en iyi şans o. Bu kadar paranoyak olma, tamam mı? Bu benim kararım. Şimdi lütfen eve git. Dinlen. Ve bir daha asla stüdyoya gelme. Şimdi stüdyoya geri dönüyorum. Festival için hazırlık yapmalıyım. Birkaç gün içinde gerçekleşecek. Ve bu solo sanatçı olarak adımı duyurmak için büyük bir şans.
Ne zaman eve gideceksin?
Bilmiyorum. Plak şirketinin bana ayarladığı otelde kalacağım.
Ama bu...
Görüşürüz baba.
Bekle Rachel.
Ya dayıya da üzülüyorum şimdi. Ama yapacak bir şey yok. <laughs> Bir dakika izin isteyeceğim. Tabii. Dayı ne oldu? İçecek. Neydi içeceğin ismi? İspanyol Sahrası nerede? Az önce yaşananlar için özür dilerim. Özür dilemene gerek yok. Evet, biz de kendi işimizle meşgulüz. Tartışmalarını duymadın mı? Tabii ki duydum. Sadece çoğunu duymazdan gelmeyi seçtim. Zaten beni ilgilendirmez. Bu inanılmaz. Burada inanılmaz olan ne? Senin gibi yapamazdım. Dikkatimi toplayıp senin gibi odaklanabilmek. Özellikle böyle bir tartışma esnasında. Geri bildirimi dinlemeyip onlara mı odaklandın yani? Ne? Hayır, dinledim ve not aldım. Gördün mü? Farkında değilsin. Ama dikkatini verebilmişsin. Ya sen niye hep kızı korkutuyorsun? Korkutarak bir şeyler yapmaya çalışıyorsun. Şimdi bahsedince sanırım doğal olarak gerçekleşiyor. Kalabalık bir aile doğmanın faydaları herhalde. Evet, bazen yapabileceğimiz şeylerin farkına bile varamıyoruz. Bu arada artık gitmek ister misin? Evet, çok geç oldu. Biz gidiyoruz. Umarım iyi vakit geçirmişsinizdir. Her zamanki gibi içecek için teşekkürler. Eve giderken dikkatli olun. Şu kızın vıcırık vıcırık sesi hala rahatsız ediyor beni. Sanırım bugünü kapatma vakti. Bırakın beni eve gidin. Aa, geri gelmişsiniz. İyi misiniz efendim? Dayı koysana vuracağım tokadı şimdi suratına. Dayı.
Ah, evet. Lütfen benim için endişelenme.
Rachel Hanım'a yetişmeye başardınız mı?
Hayır, onu kaybettim.
Bunu duyduğuma üzüldüm. Ama iyi olduğuna eminim.
Umarım haklısındır.
Ya senle polis hiç mi konuşmuyor dayı? Hiç bir gram, bir gram aklında bir şey düzelmiyor mu senin ya? Bunu sorduğum için kusura bakmayın ama Rachel Hanım ile konuşmalarınız sırasında aklıma bir şey takıldı. Nedir o? Neden müzik endüstrisini terk ettiniz?
Ha, beni anılarıma geri döndürüyorsun.
Sizi rahatsız ediyorsa cevaplamak zorunda değilsiniz.
Hayır, sorun değil. 20 yıl önce endüstriden ayrıldım. Tam yeni yüzyılın başlangıcına geldiğimizde. Kız grupları oldukça parlak bir zamandı. 90'lı yıllarda çok popülerdiler. Ve hala son 10 yılda arta kalan hislerinin keyfini sürüyorlardı. Eşimle çalışırken tanışmıştım. Bir plak şirketinde çalışıyordu. Biz de böyle tanıştık. Evlenmeye ve yerleşmeye karar verdik.
Huzurlu bir hayat istiyordum. Kız gruplarında huzur bulamıyor muydunuz? Tanrım hayır. Politikacılar endüstrinin karanlık yüzü, hepsi berbat. Ama en kötüsü hayranlardı. Toksik hayranlar en kötüsüdür. Kızlar deli gibi idollerini takip ediyordu. Bir yerden sonra akla hayale gelmeyecek şeyler yapmaya başladılar. Ne gibi? Süperstar yaşamını benimsiyorlardı. Sorumluluklarını unutuyorlardı. Bu gibi şeyler. Erkek hayranlar daha da kötüydü. Erkek hayranlar kız grubu üyelerini cinsel... Aa, üzerinde oynanmış fotoğraflar, gizlice takip etme ve hatta cinsel... Aa, hatırlatırım, o sıra internet yoktu. Daha doğrusu internet vardı ama o kadar yaygın bir şey değildi. Taciz edilen ben değildim. Buna rağmen aklımı oynatmama sebep oluyordu. Huzur bulmayı bırak, o zamanlar uyuyamıyordum bile. Kediler için uykusuz kalmak oldukça tehlikelidir. <laughs>
Peki eşinle geçinmek için ne yapıyorsun?
Evlendikten sonra karım ve ben plak dükkanı açtık. Kendi halinde bir dükkan, sanırım milletin hoşuna giden şey buydu. Ufak ailemiz için yeter de artar.
Endüstrideki arkadaşlarınızla hala iletişim halinde olduğunu söylemiştiniz.
Zaman zaman dükkanımı ziyaret ederler. Ayrıca yılda en az bir kere toplaşırız. Genelde benim yerimde olur. Amanın saate bak. Ben de eve gitmeliyim.
Tek başınıza gidebilecek misiniz?
Benim için endişelenme. Ben yaşlı bir kediyim.
Fareye daha çok benziyorsun dayı.
Ve biz yaşlı kediler çoğu kişiden daha güçlü oluruz. Görüşmek üzere. Ayrıca kavgamızı mekanına kadar taşıdığımız için özür dilerim.
Hiç sorun değil.
Tamam o zaman, hoşça kal.
Hoşça kal psiko. Fareye daha çok benzemiyor mu? Bu arada istemsizce dayının sesi falan değişti ya. Ben bunu yaptım. <laughs> Zor, zor. Herkesin bir derdi var, herkesin bir sıkıntısı var. Herkesin derdi kendine ağır. 1 Ekim. Okey. Bunu da okuyalım. Coachella... Ben bu resmi nereden biliyorum? Bu şey değil mi ya? Bir tane resim var. Bilirsiniz. Burada Lord Voldemort var. Bu çocuk kaçıyor, elinde Lord Voldemort'un burnu. O resme çok benzemiyor mu? Bu çocuk oradan mı acaba? Neyse. Coachella organizatörü aileleri çocuklarının başlarında kimse olmadan gitmelerine izin vermemelerini hatırlattı. Rachel Florencia'nın Coachella ekibinin sahne alacağı duyuruldu. Aa. Gale Okey.
Dur, kim geldi çok merak ettim. Üzgünüz, henüz açık değiliz. Kimse yok. Bug'a girdi. Kesin gene bug'a girdi. Hemen durduruyorum ya. Burada arada burnumu çeksem çok özür dilerim. Hafif bir grip başlangıcı var gibi. Umarım rahatsız etmemiştir sizi. Güzeldi yine. Gerçekten dert masası ya şu masa. Yani biri oyununu çıkarmak ister. Önüne çok güzel bir fırsat gelmiştir, vazgeçer. Biri ona kızar, onu kendine kabul ettirir. Biri kızının peşini bırakmaz, kızı babasından bıkar. Yani olay üstüne olay, sorun üstüne sorun. Yani dert ortağı olduk ya. İnanılmaz. Bizim derdimiz bize yeter arkadaşlar, bizi bir salın. Ama yine güzeldi. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Umarım beğenmişsinizdir. Lütfen bana destek için kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın.